Kalkarak gel, kalkarak. Evet, bravo. Kalkarak gel burada. Tamam. Şimdi ben bunu yukarıdaki kedilere vereceğim, oldu mu? Geç. Yukarıdaki kedilere. Evet. Ben buradan çıkıyorum. Buradan çıkarsam bu kediler şey yapar. O olmaz.
Hemen yukarıdan kapıyı aç.
Aç. Buradan kapa. Evet. Öksürme. <laughs> Bravo. Bravo kedi. Tamam. Bak direkt geldik. Aşağıya kadın da öksürüyor. Evet. Gel bakalım. Pis, pis, pis.
Bunlar buralara falan bir yerlere giriyorlar. Şu anda nerede tam bilemiyorum. Şuralara falan giriyorlar.
Ha, öbür bu tarafta. Ha, gel.
Şey anneyi gördüm.
Şimdi bunu buraya koyayım. Hem bu burada. Tamam, ben bunları bir toplayayım. Heh. Sonra unutuyor sonra bunları almayın ya. Heh, önce anneyi bulmuşken tamam. Tamam. Anne şimdi burada bunlar yok. Bravo kedi gel. Heh. Ta onlar da. Bekle kedi bekle. Pis, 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 bekle. Ben bunu da aldım ha. Heh. Bekle gidelim. Ben bu ikisini aldım da. Böylece. Heh. Unutmayalım bunları. Tamam, buraya koyalım, kalkmasın burada. Heh. Şimdi gel. Gel pis, pis. Gel. Gel, nerede yavrular? Burada mı? Pis, pis, pis. Pis, pis, pis. Burada yağmur mu yağdı burada? Ne böyle ya? Evet. Necmi Usta şey yaptı. Gel pis pis. Gel. Hadi. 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 Bakalım yavrular da gelir mi?
Yavruları nereye sakladı? Bravo kedi. İyi, bu işini bilir bu. Bravo. Aynen. Necmi Usta bitkileri temizlemiş. Bravo. Bitkiler onların sayesinde kurtuldu. Büyüyor aynen. Yavru kediler nereye gitti acaba? Aynen. Bakarız şimdi ya. Evet, şey. Bitkiler kurtuldu ama. Aynen. Anne kedi yiyorsa tamam. Devamını biliyor. Aynen. Necmi Usta buradaki bitkileri iyi temizlemiş ama yavru kediler yok.
Yavru kediler şuralara girip çıkıyorlardı. Şuraya, şunun altına falan.
Vallahi bilmem artık.
Ben burada görmüşüm onu, buralara girip çıkıyorlar.
Ha, şu an çıkmıyorlar ama. Neyse, o anne bilir.
Yani çıkarlar, ben görmüştüm oraya girip çıktıklarını.
İyi oldu. Bak bu annesi yiyor.
Ha.
Neyse geç geç.
Onları da çıkartacağım.
İyi tamam gel. Gel pis pis gel. Kaçma kaçma gel. Ha, iyi gel al al. Al ye al. Al pis pis pis. Al ye. Al pis pis al ye. Heh. İyi o zaman sen biliyorsun o zaman. Hemen bakalım götürelim. Aferin. Whiskas kaliteli mama bu. Aynen.
Buradayız burada. <gasps> Düşürdüm be orada. Ben yine getiririm orada. Bunu da öğrenmiş olduk. Bitkilerden sonra böyle oluyor. Evet, sen yavru kedileri getir. Ben sana yaş mama veririm.